Herkese merhaba gençler. Tıraşım oldum geldim. Kapanma olacak diye bayramdan 3 hafta önce bayram tıraşı oldum. Öncelikle gençler yeni şortum, videolarda yeni şortum. Yüzü eskimesin diye çok giymiyorum. Yeni saçım ve yeni hareketlerimle ben geldim. Bugün alt karın çalışacağız. Bugün 3 tane mis gibi hareketimiz var. Biraz hızlı hızlı yapacağız. Nefes nefese bırakabilecek bir antrenman. Ama üstesinden geleceğiz. Öncelikle ilk hareketle başlıyorum. Her hareket 4'er set. İlk hareketimiz ayakları koyduk. Elleri de koyduk. Kıçımızı yerden kaldırıyoruz. Sağ elimizde sol ayak ucumuza dokunacağız. İkisini havada buluşturacağız. Issız adamda kız bir yerden koşuyor, oğlan bir yerden koşuyor. Ortada böyle tokuşuyorlar. Onun gibi yapacağız bak. Kız, oğlan tokuştular. Böyle. 1, 10 tane. 2, 3. Lan ben niye duramıyorum? 4, 5, çok güzel. 6, 7, 8, 9, 10. Hareket bu. Hareket çok kolay. Yapacağınıza inanıyorum. Çok dinlenmeden ikinci sete geçiyoruz. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gençler bugün yeni bir video daha attım. Az önce attım. Antrenmanımı yapıyorum. Bu video iftardan sonra gelecek. Yoğundum bugün. Ama hiçbir günü es geçmiyoruz. Hareketleri yapıyoruz. Antrenman yapıyoruz. Üçüncü set. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bileğim ağrıdı ya. İyi ısıtmadım mı acaba? Çok iyi ısıtmayınca böyle oluyor gençler. Ben bile yani iyi ısınmamış olabiliyorum ki benim antrenmanımın yarısı ısınma ve soğumayla geçiyor. Ben bile ısınmamış olabiliyorum bazen. Son seti de ters yapayım. Elleri ayakları koyduk. Totoyu kaldırdık. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İlk hareket bitti. Bu kadar. Basit. Easy, very easy. Siz zaten 20 gündür antrenman yapıyorsunuz. 12 gündür antrenman yapıyoruz yani gençler artık 13 gün. Bugün 14. gün. 14. günündeyiz antrenmanın. Evde antrenmanın 14. günü. Ramazan'ın 15. günündeyiz. Yarısı bitti. Yarısı bitti. 2'de 1'i bitti. Şimdi gençler ikinci hareket. İkinci harekette böyle atlamalı zıplamalı küçük bir hareket. Bu da sizi çok yormayacak. Son hareket sıçtıracak. Şimdi ikinci harekete geçiyoruz. Omuz genişliğinde ellerimi koyuyorum. Ayaklarımı uzattım. Ayaklarımla öne doğru zıplayacağım. Ellerim sabit kalacak. 1, bu. 2, 3, 10 tane. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bugünkü antrenman böyle seviye seviye zorlaşıyor. İlk yaptığımız bayağı kolay bir hareket. Bunu benim 4 yaşındaki kuzenim yapıyor bu hareketi. İkinci hareket orta seviye bir hareket. Arkadaşlar ikinci hareketi yaparsınız. Üçüncü hareket gerçekten zor bir hareket. Bunu nizami ve düzgün yapabiliyorsanız gerçekten bravo size. İkinci sete geçelim şimdi. Ellerimi koydum, ayaklarımı da uzattım, başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 oldu galiba. Eksik yaptığımı düşünüyorsam veya kaçta kaldığımı unutuyorsam biraz daha fazla yapmaya çalışıyorum. Ben genelde böyle yapıyorum. Siz de böyle yapın bence. Az önce üşüyordum, şimdi terlemeye başladım. Üçüncü seti yapalım. Ellerimi koydum, ayaklarımı da uzattım, başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Üçüncü sette bitti. Son bir setimiz kaldı bu harekette. Sonra gerçekten osurtan harekete geçeceğiz. Onu da 10 tekrar yapacağız ama bu harbiden bizi osurtacak, zorlayacak. Ama en iyisi de o. Son seti yapalım, hareketimiz bitsin. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Matımı da çekeyim. Günde 3 hareket, 4 hareket. Mis gibi antrenman ya. Kim istemez 15 dakika antrenman? Günde 15 dakika veriyorsun. Fitsin. 22 tane baklavayı diziyorsun karnına. Herkes hayran oluyor sana. Bu yaptığımız antrenmanda bana teşekkürü borç bilin bir daha. Şimdi gençler son hareket bicycle kick. Aa, ben isimlerini yazmadım önceki videoda hareketlerin. Bak unuttum. Şu hareketin adı bicycle kick. İkinci hareket burpee. Birinci harekette neydi? Crab toe touch. Şimdi son hareketi yapacağız. Bu gerçekten zorlayabilir sizi. Son hareket için yattım. Kafamı koydum. Ellerimi enseme koydum. Ayaklarımı da kaldırıyorum. Sağ dirseğim sol dizimle buluşacak havada. Kalkıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
İkinci seti yapalım hemen. Çok dinlenmeyelim. Uzattım. Yattım. Koydum. Kaldırdım. Başladım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Yalnız arkadaşlar bu hareket harbi zor. Hani yapamıyorsanız da çıktığı kadar, yapabildiğiniz kadar yapın. Bir de olur, iki de olur. Yapabildiğiniz kadar yapın. Yeter ki yapın. Çok önemli ve zor bir hareket. Bunu zaten 10 tane, 20 tane yapıyorsanız tek bir sette bu işte kendinizi takdir etmelisiniz bence. Bir aralar deli gibi karın çalışıyordum. Bir aralar dediğim bundan 5 sene, 6 sene önce falan. Haftada bir gün falan da ama. 30 dakika, 40 dakika hayvan gibi karın çalışıyordum. Ne elde ettim? Güzel bir karın elde ettim. Arkadaşlar çalıştığınızın karşılığını her zaman alıyorsunuz. Ki sporda bunun en güzel örneği. Bu işte yaptığının karşılığını alıyorsun. Gerçekten bu kadar. Neyse gençler, yatıyorum. Ayaklarımı uzatıyorum. Başlıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kalıyordum neredeyse öyle. Son seti yapalım. Bugünkü antrenmanı bitirelim. Yatıyorum. Uzatıyorum ayaklarımı. Ve başlıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Antrenmanımızı şöyle tuhaf bir bağdaşla bitireyim. <laughs> Acıdı. <laughs> Antrenmanımızı bitirdik. Mükemmel bir antrenman daha sonuna geldik. Bu arada ben fotoğraflara sıra sıra bakıyorum. Her gün çekildiğim fotoğraflara sıra sıra bakıyorum. Üst vücudumda bir kayıp yok ama artısı da yok. Ama karın bölgem bayağı kaslanmış lan. Ben böyle beklemiyordum. 2 günde bir karın çalışınca kaslanıyor. Hatlar böyle çıkmış. O böyle tam belli olmuyordu. Artık 4 tane 4 tane geniş geniş V yapmışız buraya. Acayip. Balkon konuşmamı da yapayım, bitireyim. Sevgili halk sakinleri, Zeki burada bizi görecek mi? Mükemmel bir antrenmanın daha sonuna geldik. Her antrenmandan sonra ben kendimi çok mutlu hissediyorum. Bazen arkadaşlar, gençler, antrenmana giderken huysuzlanıyorum ben. Ama antrenman beni daha mutlu yapıyor. Belli bir yerden sonra aslında bu normal bir şey. Stresini atıyorsun, sinirini atıyorsun, bütün kuvvetini veriyorsun ve rahatlıyorsun. Gerçekten kuş gibi oluyorsun. Güzel bir antrenman sizi gerçekten mutlu edebilir, rahatlatabilir. Bunu ben yaşadım. Özellikle boksa giderken bazen gitmeyi hiç istemiyordum. Çünkü anasının gözüne kadar gidiyordum ben. Bir köyden okula gidiyordum. 25-30 kilometre kadar. Okuldan benim boks salonumda bir 40 kilometre kadar uzaktı. Bir de oraya gidiyordum. O boks salonundan da köye gidiyordum. Bir 45 kilometre kadar da oradan vardı. Ben böyle üçgen çiziyordum boksa gideceğim diye. Bazen o kadar üşeniyordum ki ama hiç aksatmadım boksa gitmeyi. Bazen çok üşeniyordum ama gittiğimde antrenmanı yapıp çıktığımda gerçekten de ulan iyi ki gelmişim diyordum. Sinirin, stresin kalmıyor. Ve buna değiyor. Asıl kazancın senin o gün gittiklerin oluyor aslında. Neyse gençler, bugün edebiyat yaptım. Bugün makara yapmadım çok. Kendinize iyi bakın. Kendinize de iyi bakın. Bay bay. Biraz böyle hız, nefes nefese biraz bırakabilecek bir hareket.
Gençler şimdi bunlar tamam mı? Tamam mı? Bu ıssız adam da kız bir yerden konuşuyor, oğlan bir yerden kız böyle lan duramadım. Yapacaksınız, yapacağınıza inanıyorum. Çok dinlenmeden hemen ikinci harekete geçiyoruz. İkinci sete geçiyoruz, pardon. Tell me, what can I do? What can I do? Sometimes it's the football. That's the football. Vallahi yarısı bitti ya. Ellerimi koyuyorum. Oh my god. Baby baby don't see. Ben arada böyle oluyor. Fazla yapıyorum, eksik yapıyorum. Ben de öyle düşünmüştüm. Tamam. <laughs> Unuttum. Ulan inşallah kamerayı açmışızdır. Vallahi açmışım. Var ya çok korktum ha, kamerayı açmadım diye. Flash yanmıyor. Flash'ı açmayı unutmuşum. İçim gitti yani 10 dakika burada boş antrenman yaptım diye. Siz böyle görmeden kamera arkasında gizli gizli antrenman yapıyormuşum gibi olmasın. Yaptığımı çekiyorum. Ay. Anam anam anam. Yani arkadaşlar çalıştığınızın karşısına bu sporda özel